Kur'an sırlarının derinliğine. Neyleyim? Daha nasıl edeyim? Daha nasıl anlatayım? Anlamıyorlar. Anlayamıyorlar. Bilim anladı varlığın ne olduğunu. Ne var ki? Bugün bulduklarını Yüzlerce yıl önce Evliyaullah'ın keşfen tespit ettiğini bilmiyorlar. Bir kısım Müslümanlar anlayamadı 70-80 yıl öncesinden bu yıllara gelemedikleri için. Mecaz ve benzetmelerle anlatılanları deşifre etmeye çalışmadıkları için. O yılların bilgilerinden öteye geçemeyip yüzlerce yıllık veri tabanlarını yenileyemedikleri, güncelleştiremedikleri için. Hala o mu, ondan mı, vardan mı, yoktan mı, hayal mi, madde mi, toprak bedenle mi, ruh bedenle mi, alemlerin aslı hayal mi, gerçek mi? türünden tartışmaları yaparak ömür tüketiyoruz. Allah rahmet eylesin Filibeli Ahmet İlmi. amak hayal yazar. Varlıkta asla iki ayrı yapı olmadığını anlayamadıklarından, bilimsel bulgulardan ve çağdaş verilerden ücüden kaçar gibi kaçtıklarından anlaşılmaz dillerdeki anlatımların deşifresini bilemediklerinden hala her yapıyı madde ve mana diye ayırarak görüyorlar. Birinin ötekinin bir alt boyutu olduğunu birbirine göre isimlendiğini ve değerlendirildiğini kavrayamıyorlar. Rüyalarında madde olmayan bedenleriyle azap çekip kabus gördükleri halde toprak beden olmazsa azap olmaz. İlla topraktan beden şarttır deyip duruyorlar. Beyinlerindeki görüntünün topraktan meydana gelmemiş olduğunun bile bilincinde değiller. Tanrı dünya yok olduktan sonra güneşin içinde yeniden toprak yaratacakmış. İnsanların ruhlarını da o topraktan bedenlerin içine sokacakmış bugün soktuğu gibi. Hadi şimdi bu cümleden de sen mahşeri yeniden dirilmeyi inkar mı ediyorsun anlamı çıkarıp öyle yaftalayın bakalım. Allah Resulullah aleyhisselama vahiy gökteki Tanrı'nın yanından uzay gemili melekler tarafından getirilmedi. Hakikati olan Allah ismiyle işaret edilenden inzal oldu boyutsal olarak diyorsun. Sen peygamber kendi yazdı Kur'an'ı diyorsun diye anlıyorlar. Bu ne kilitlenmişliktir ya Rabbel Alem. Böyle bir topluma neler anlatmaya çalışıyoruz? Kelimelerle değil, kavramlarla düşünme aşamasına geçemediğimiz, kelimeleri yalnızca bir kapı ya da bir işaret levhası gibi değerlendirip gösterdiği istikamettekini göremediğimiz sürece kilitlenmişlikten kurtulmamız çok zordur kelimelerin geçmişte beynimizde oluşturduğu anlamları aşarak işaret edebileceği yeni kavramlarda dolaşabilmek. Kelimeler esfeli safiliğindir. Ne çare ki esfeli safiliğinde olanların da manaların yüceliklerine erişebilmeleri için kelimelerden başka basamakları yoktur. Beynin işleyiş sisteminde bildiğimiz madde algılaması olmadığını fark edebilmek. Kur'an isimli tek defada nazil olmuş, inmemiş, vahye dayalı zaman üstü bilgi kaynağının algılayabilecek istidat ve kabiliyette olana neyi kavratmak istediğini tefekkür etmek. Kıyamet alameti olarak bildirilen Mehdiyet, Deccaliyet ve İseviyet olayının kişinin kıyameti ile ilgili iç, batın anlamları salat yöneliş yani namazın niçin olmazsa olmaz şartlardan olduğuna dair bir devruni sır niçin namaz dinin direği? Esma mertebesi ve Allah isimleri. Evet. Yazılabilecek ölçülerle girelim bu konulara. Yazılabilecek dedik de eskiden bu iş kolaydı. Meydan boştu. Geçmişte bu konuları kendilerine ulaşan geleneksel anlatım üslubu ve kayıtları içinde anlatan değerli mürşitler vardı. Çevrelerinde kendilerine iman etmiş, teslim olmuş, her dediğini adeta keramet kabul eden zevat. Dikensiz gül bahçesinde gül derlemekti yapılan iş geçmişti oysa bugün ne mürşitlik etiketine sahip çıkan biri var sizin karşınızda ne de yazanın kendine iman etmiş, teslim olmuş kapalı devre inananları. Okur yazar olmaktan öte hiçbir vasfı ve etiketi olmayan bir garip Allah kulu müşahede dünyasında okuduklarını yazıyor mızraklı ilmihalden ya da lisanını bile hiç anlamadığı kitaplardan din konusunu öğrenmiş kişiler ortamında Resulullah öğretisinin sırlarını deşifre etmeye çalışan bilgileri, müşahedeleri ehliyle paylaşmaya çalışıyor. Ne tür tepkilere muhatap olmakta olduğunu artık siz hayal edin kendisini et kemik beden, beynini et parçası kabul edip, Tanrı'yı gökte oturarak ucu yıldızlı sihir sopasıyla yeryüzünü, yeryüzüne uzanan elleriyle toprağı suyla karıştırıp insanları halk eden, bütün eşyanın isimlerini öğreten, sihirli sobasıyla bir anda türler icat edip yaratan veya tür değiştiren, Sonra da onları denetleyip sınava sokan bir tanrı kavramıyla şartlandırılmış insanlar ortamında Allah Resulü vahiy sahibi son nebinin en büyük mucizesi muhteşem bilgi kaynağı Kur'an'ın sırlarından söz etmek. Acayip bir iş. Neyse konuyu yaymayıp gelelim kısa kısa başlık altları.